Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Evet. Among Us nasıl diyeyim, ilk kez oynuyor desem yalan olur. Nasıl diyeyim, yükledikten sonra birkaç el oynadım. Öyle nasıl diyeyim işte, video nasıl diyeyim çekemiyordum. Zoom var, derslerim var, ondan çekemiyorum. İşte çekemeyince de böyle kaldı işte. Bu arada Among Us oynayanlarınız varsa aranızda şöyle bir şey var. YTV Yusuf, YTB Yusuf yazıyorsa o benim yani. Bu arada neden başlatmıyorlar lan? Hadi başlasanıza. Başlatın kardeş, kim başlatıyor? Ha, başlatan kişi olduk. Ne güzel, hadi. Kardeş başla. Ha, başlatıyor. Ah, iyi. Tamam, başladık. Bir dakika, aşağıda yo başlamadık. Çıkıyorlar. Aşağıda bakın bir Furkan var. Furkan isimli. Furkan Yaman var. YouTuber olan biliyorsunuzdur. Taha Yusuf var. O da başka birisi. Geç onu. Arkadaş niye başlamıyor? Heh. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi. Şşş. Bu kısmı çalışmıyor. Ah benim pasta değiliz. Neyse bir iki el daha, bir iki el oynayacağım. Aa, farklı bir harita oynuyoruz lan. Ana. Neyse. Sorun değil, neyse biz de oynayak. Evet şöyle. Heh, aşağıda şey var. Bir dakika, görevlerim nerede benim? Ona göre gideyim. Ben neredeyim şu anda? Arkadaşım ilkten de böyle olmaz ya. Yuh daha neler ya. Yok daha neler. Arkadaş ilkten de öldürülmez ya. Arkadaş Allah aşkına ilkten de öldürülür mü? Allah aşkına ya. Arkadaşım ilkten niye öldürüyorsunuz? Allah aşkına. İlkten öldürdüler ya. İlkten öldürdüler ilkten. Ya ilkten niye öldürüyorsunuz Allah aşkına? Ya Furkan kardeş arkadaşlar Furkan'a verin. Kaybetmeyelim. Yazsam acaba görüyorlar mıydı? Bak deneyeyim bir. Ya hayır, görmüyorlar. Ya. Aga Furkan ya, Furkan.
Aga öf. İlkten de öldürülmez ya. İlkten de öldürülmez Allah aşkına. Ah be. Neyse. Ya aga Furkan'a verin. Furkan'a şimdi nasıl diyeyim? Şimdi bak Furkan'a vermeleri lazım. Furkan imposter ama şöyle bir şey var. Ben iki kişiliği ya da üç imposter diye girmişim yanlış hatırlamıyorsam. Aha birisi Furkan'a vermiş. Aga Furkan'dan şüphelenen var. Yes. Dur. Hızlıca başlasın, ben şu gideyim bari bunlara yardım edeyim. Buraya yapamıyor muyum? Buraya çağırıyor beni. Ne oldu ya? Orada yapamıyorum. Nasıl ya? Görev kalmamış ki. <laughs> Ben de Furkan'ı bulayım. Furkan'ı bakayım. Furkan'ı en azından şey yaparım ya. Furkan'ı takip ederim. Nerede falan, ne yapıyor, ne için, kimle falan. Neyse. Aa böyle bir yer var. Aa Furkan burada. Dur. Bende niye böyle kasıyor ya? Dur bir bakayım kimler burada, kimler şurada. Tamam hadi bay. Dur bir dakika. Şu. Aa bu da şeymiş. Neyse Furkan nerede? Ulan Furkan neredesin? Ah ya geldi kesti gitti. Keyfe bak. Takılıyor keyfine göre. Uyuz oldum. Ya uyuz oldum ya. Taha Yusuf. Ana! Taha Yusuf'u kesmiş. Ahmet. Ahmet diye birisini de kesmiş. Ahmet diye bir. Ay, neyse. Onu da kesmiş. <laughs> Adem yapmış, Seymacım yazmış ya. Yazayım şuraya. Furkan beni öldürdü yazayım bari.
İskender. <laughs> İskender ne alaka? Adam sanırım İskender'i çok seviyormuş. İskender koymuş ismini. Böyle mantık yok Allah aşkına. İskender ne alaka? Müge abla. Müge Anlı mı yazmak istemiş acaba bu? Adem Bey abi uç mu? Abi. Aga aklıma çok saçma bir şey geldi. Ayıp söylemek istemiyorum ya. Şeyma zaten. Şeyma yazmak istedi ya da Şeyma. Siyah o katil değil. Siyah katil değil yazmışlar. Ben vallahi bilmiyorum kardeş. Ama bakacağız. Siyah değil. Değil yazmışlar Furkan. Furkan katil Furkan. O zaman herkes beraber gezsin. Ben hep onunla geziyorum. Beni öldürürdü. Öldürürdü yazmış. Olmaz. Abi ben değilim. Aynen. Bu ikisi tamam. Yani siyah katil değil o zaman. Oylayayım. Oylayın. Oylayın yazıyor. Bana güven Adem abi. <laughs> Hadi ya. Ha tamam. Hala vermişler ya. Kimse atmadılar ya. Furkan'ı atın aga. Dur sen ben şu Furkan'ı takip edeceğim. Birilerini keser mi diye. Bir bakalım bakalım bakalım. Adam burada. Lan seni ben var ya. Böyle hamlayacağım sana, böyle ham yapacağım burada. Ruhunu ele geçireceğim. Aslında ben hayal ettim. Aynen, niye ruhunu ele geçiremiyorum? Herkes beraber gezsin dediler. Herkes beraber geziyor gerçekten. Bu nereye gidiyor? İskender abiye dokunma. Yoksa seni İskender'le döver. Geç lan. Daha Yusuf'u da öldürmüş ya. Yazık.
Yanında da nasıl diyeyim, Stickman midir nedir böyle öyle bir tane oyun vardı. Onun karakteri geziyor onun yanında. Hep bir de şey yaptı, sabotaj yaptı. Oh. Oha. Oha. Oha, gidiyorum. Gitti gidiyor. Gitti gidiyor fırsatlar. Bakayım. Yok ama sonsuza kadar gidemiyormuşuz ya. Üf. Sonsuza kadar gidebilsek güzel olurdu. <laughs> Giderdim böyle. Ben bıktım artık gidiyorum diye giderdim. O ne ya? Ben ya. O nasıl bir şey? O ne? Adem Bey'i kesmişler. Bakalım. Abi uç. Siyahı oylayın diyor bir de. Şeyma abi uç, Şeyma. Abi uç yazan Şeyma diyor. Şeyma da abi uç demişti. Furkan değilse ben bir şey bilmiyorum. Ya Furkan vallahi Furkan ya. Furkan'a oy verin kardeş. Furkan. Lan nasıl Furkan değil Allah aşkına. Ya sabotaj verdiği yeri gidip daha düzeltiyor. Sonra da şey yapıyor. Uyuz oldum var ya, Furkan değil diyorlar ya. Bu Furkan kimse çok güzel oynuyor. Helal olsun. Furkan eğer bu videoyu izliyorsan sana helal olsun. Siyahı oylayın diyor hala. Yo, yalan diyor. Yalan. Taha Yusuf şey dedi ya. Abi uç diyor. Ama harbiden abi uç şey mi? Nasıl diyeyim? Harbiden katil mi? Eyma ile Furkan katil. Şeyma ile Furkan katil dedi. Ama bak Şeyma'dan şüphelenmiyorum ben. Zaten değil de görmedim zaten. Ben ölüyüm zaten, konuşamıyorum ben. Ama Furkan. Zaten Furkan ben öldürdü. Kesti gitti. Bir de polis kıyafeti giymiş. Uyuz oldum. Müge abla. <laughs> Müge abla da nereden çıktıysa aklına. Müge, ama Müge Anlı olabilir. Dalga geçmiş mi? Ama İskender de biraz komiğime gidiyor. Ne konuşuyorsunuz orada? Öyle sana o ya of ya, kim katil? Ya bir Furkan ya, anlamıyorum. Siksin ya üf. Tövbe tövbe. Arkadaş ne yazmışlar orada? Adam bildiğin küfür etti. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben de okudum da neyse. Ah uyuz oldum. Defak. Harbiden abi uçmuş. Ulan senden şüphelenmiyordum lan.
Bu ikisiymiş. Ya reklam geldi, en sevmediğim ya. Umarım impostor ben olurum ama ya sinirlerim bozuldu var ya, uyuz oldum.